İşte belgelerim.
Okay.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor.
What?
Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçı. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Ah, tamam, fark etmediler.
Awesome!
Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Hello!
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum.
Nope.
Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım.
Come on!
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin. Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no! Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Bu yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana.
Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Jolie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.
Hadi büyük anne oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydı. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kola almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse bunu ne içelim? Ee, Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme. Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jölem neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hmm, hazır. Oh no! Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Hı, aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Hmm, sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Annie'nin sırası. Hmm, tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Hmm, çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle. Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır, un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay, leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Jill, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Hmm, bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Hmm, ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta sosu gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Ee, yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ee, ama bu gerekmiyor.
No.
Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır. Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyük annem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyük anne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer
Awesome!
kimse büyük annenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay nerede o? Ay işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş.
Ay, daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse, şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah, Jill, özür dilerim. Neyse, sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of, tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım. Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendimle deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky, seç bakalım. Aa, Şef Anne'nin ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Hmm, mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Hmm, lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti.